Ezgi nerede?
Biraz önce çıktı hocam. Ben söyledim çıkmasını. Sabaha kadar çok yoruldu, eve gidip dinlensin. Ben de şu işleri bitirip çıkacağım.
Kızgın mı hala sana Ezgi?
Yani bir şey söylemiyor ama haliyle bozuk tabii. Kerem Hoca olmasaydı işler çok başka noktaya gidecekti. Kızmakta çok haklı.
Doğru.
Kerem Hoca tam zamanında hasta olmuş.
<laughs> Gerçekten öyle olmuş. Neyse, geçmiş olsun hepimize. Hem dün geceki olay için hem de nöbet bittiği için.
Size de geçmiş olsun hocam.
İşin uzun mu daha?
Yo, birazdan bitecek. Neden ki?
Hı, ben de çıkacağım da birazdan. Eğer bittiyse işin seni de bırakayım.
Yani hiç zahmet etmeyin hocam. Ben kendim giderim.
Yok canım ne zahmet, sanki sırtımda mı taşıyacağım? Hadi zor bir geceydi. Toplu taşımaya binme bir de bu halde. Tamam, 10 dakika sonra çıkış kapısında buluşuruz o zaman.
Tamam.
Tamam, hadi kolay gelsin.
<clears throat>